Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün E T S iki otobüs getirdim. Otobüsümüz güzel. İlk önce bir video kontrol çektim, kontrol edeyim. Evet, çekiyormuşum. Gidelim yükümüzü almaya. Nereye gideceğimizi tam olarak bilmiyorum. Kapı açık kalmış. Bakalım nereye gidecektik. Galiba Bolu'ya gidecektik hatırlıyorsam. Bolu, Bolu, Bolu yükü almıştım. Nereden baksam bir üç üç gündür e, kanal, kanalımıza video çekmiyorum. E, şimdi atacağım video. Şunu bir videosunu çekeyim. Otobüs sürmek de oyunda ne güzel bir şeymiş ha. Alçak bir de. Ne yapılan? Vay be. Oyun kasma yaşayabilirim. Ee, İstanbul'un içi çok dolu olduğu için. Otobüsün beygiri güçlü, en azından hızlı gidiyor. Sağdan gideyim. Lan oğlum sağa mı gidecektin ya? Ha bu şey. Paralı geçiş sistemi. Sevmem paralı geçiş sistemini. Otobüs biraz zor kalkıyor nedense. Otobüsle ilgili problem. Bende ilgisi yok. Resmen Mahmut Bey ya. Sağdan aşağı. Atatürk Havalimanı Avcılar. Şuraya bir kaydedeyim. Oyundan atma olasılığı olabilir. Çünkü geçen hafta e, oyundan attı beni.
Oyunu fark ettiyseniz biraz kasma yaptı. Bayağı da hızlı gidiyor otobüs ha. Aha burada bir yerde beni oyundan attı. Abi çok kötü fren yaptım. O otobüs çok fena duruyor ya. Kalkmıyor sonra. Ha bir dakika. Şu ha şunu ödeyelim. Tek yönden borcumuz olsun. Şöyle yapayım hadi hızlı kayıt alayım. Oradan içeri gireceğiz. Yükümüzü alalım ilk önce. Serbest çalış. Evet, Bolu'ya gidiyorduk. İşe al diyelim abi. Tabi i'ye basarsam e, o oyunun içindeki şu siyah olan gösterge çalışmıyor. O, ona basarsam e, beni oyundan atıyor. Otobüsle ilgili bir problem var. Ondan dolayı atıyor. O yüzden i'ye mi'ye basmayacağım. Baksanıza çok yavaş gidiyor ya.
Şimdi şöyle bir yanaşalım. Evet, yolcularımızı aldık. Yola koyulalım. Yavaş yavaş gidelim. Önce V'ye basayım. Hızlı kaydımı alayım. Ne olur ne olmaz. Açıl abi. Anam biz yanlış inmişiz ha. Ben öyle çıktığımda oradan öyle dönmeye çalıştığımda beni oyundan attı. Hayır, nereye takıldım ben? İyi, buradan geçebiliyorum karşıya. Çünkü beni geçen geçen hafta beni oyundan attı oradan köprülerin üstünden geçerken. Tahminim atar diye böyle kullanıyorum. Arabaya çarptık bir de. Normaldir. Şu İstanbul'dan çıksam çok zor olacak da. Şimdi Bolu'ya doğru gidelim abi. Dümdüz gideceğiz zaten. Abi on dört F P S alıyorum ya. Şuraya bak ya. Haritadan kaynaklı çok şey var. Başakşehir, Ankara düz.
Evet, bundan sonra basma zamanı. Hızlı gidelim artık. Şurada sağdan bir gideyim. Oy. Buradan gideceğiz. Gördüğünüz gibi F P S biraz düzeldi. <clears throat> Bolu'ya doğru gidelim abi. En, en iyi o, şu an buradan gidebiliriz. Başka yerden gidilmiyor zaten. <clears throat> Evet. Şimdi yüz elli, yüz altmışta gidelim bari. Evet, F P S kendine geldi resmen. Sanki gerçekten köye gidiyorum gibi hissettim otobüs, otobüs sürünce. Otobüsüm biraz hasar aldı ama o kadar da fazla bir hasar yok otobüsümün. Üçüncü köprüden yine geçelim. Yani otobüs harbiden güzelmiş.
Ee, bu videodan sonra e, Farm ikiye girmeyi tahmin ediyorum. Yani Farm ikiye girebilirim. Yeni bir map buldum. Ee, bundan sonra Kasım'da çok güzel bir oyun çıkacak. Onu, o oyunun e, detaylı detaylı videolarını çekeceğim. Yani nereden baksanız bir yirmi otuz tane bir video olacak. Yani öyle söyleyeyim. Kendisi çok hoşuma giden bir oyun oldu. Şu an videolarını falan izlediğim için kendisi güzel bir oyuna benziyor. Zaten e, Kasım ayına geldiğimiz zaman ben onun e, oyunun kanalı her düzgün bir şekilde videosunu ayarlayıp e, YouTube kanalımıza yükleyeceğim ama telif yemezsek e, telif yeme olasılığımız var. Çünkü YouTube kanalında başkasının içeriğini aldım mı telif yeme hakkımız var ama e, şöyle bir şey yapabilirim. Yani video videoya e, bir e, müzik, farklı bir müzik aktararak size gösterebilirim. Yani düz gideceğim bu arada. Öyle bir şey yapabilirim Kasım ayında, şu an değil. Şöyle ben şey yapayım da takla atacağım yoksa. Çünkü e, harita o taraftan gösteriyor ama ben buradan gitmem gerekir. Burası e, şöyle M'ye bir bakayım. Şimdi burası göstermiyor. E, burasını şöyle böyle döndüğü için, böyle bağlandığı için burayı e, şey yapmamışlar. Haritada göstermemişler. Böyle olması güzel olmuş en azından. Bir dakika, ben bir daha M'ye bakacağım. Oraya geldiğimde e, bir durdurup bir şeye bakacağım. Bakalım nereye gidiyor. Orada da e, şey yok. Nasıl diyeyim? Yolun devamı yok. Bizim sağdan yukarı dönmemizi söylüyor zaten. Ben bir dakika bir kontrol etmek istiyorum. Ha şey. Şey köprüsü bu. Anladım.
Ama maalesef devamı yok. Ee, bu yoldan sonra devamı yok. İnşallah getirirler. Ee, ne köprüsüydü bu ya, bir dakika. Köprünün ismini unuttum. Şura arkamızı vurmadan gideyim. Çünkü çok sık küçük yapmışlar burayı. Ay vurdum valla. Ha bir dakika, buradan görünüyor mu? O köprü buradan görünüyor mu, merak ettim. Ha görünüyormuş. Hı hı. Şu an otobüs fiyatları yüz otuz ve yüz kırk arasında olması lazım. Çok pahalı. Tabi mesafeye göre. İzmir'deyiz. otuz beş plakaya gidiyor. Hı hı. Evet, borcumuzu da ödedik. Hey ne güzel. otuz dokuz lira. Ay ne güzel. Bu yolcudan ne kadar alacağız acaba? yirmi altı dolar. Şey yirmi altı T L. Bizde dolar yok. Dolar kalktı. E, e, şey hesabı şey olarak açtım. T L olarak açtım.
Öh, viraja bak be. Yalnız mouse'la oynuyorum. Şeyle değil yani. Direksiyon setiyle değil. Hı. Şimdi e, Bolu'ya vardığımızda ben e, otobüsü arkasına yük olmadığı için mecbur e, direkt sevkiyatı teslim et diye vereceğim. Sen yolcuyu arkada görmediğim için. Oyun kasıyor arkadaş ya. doksan beş kilometre kaldı, az kaldı. Biraz sonra e, <clears throat> Bolu'ya varacağız. Hı. E, çok ileride böyle bir bayır çıkacağız. Bolu tünelinden falan geçeceğiz. Güzel olmuş oralar. Sağa geçeyim dedim de ileride araba gidiyor. Nedense orta şerit, bu şeritte hiç araba, araba gitmiyor. Burada gittiğimde en azından bariyer, bariyer tehlikesi yaşamıyorum. Diğer tarafta bariyer tehlikesi yaşıyorum hep. <clears throat> Evet, Bolu'ya geldik. Bolu Tüneli. Burada dinlenme tesisi. Yeşil şekilli güzel bir dinlenme tesisi yapsalar buraya. Petrol ofisi. Vay, vuruyordum az daha. <clears throat> Hı. Allah'tan yavaş gitmiyoruz ha. Bir yavaş gitsen var ya. Otobüs resmen tıkanıyor ya. Gördüğünüz gibi hemen yavaşladı zaten. Çıkmıyor. Bu otelleri de maşallah şekilli yapmışlar. Evet, Bolu'ya da geldik abi. Şuradan Bolu'ya bir girelim. Anam, Bolu'nun girişinde şey mi var? Gişeler mi var? Saçmalamayın ya. Allah'ını seversen. Ha. Şeyden varmış, tamam. Şu sen tabela geçtiğinden varmış. Ama neden böyle bir şey yapmışlar? Hani var mı gerçekte bilmiyorum. Gerçekte olabilir. Bolu meşhur bir şehir olduğu için. Evet. Geldik buraya. Tam yere. Allah, oraya nasıl gireceğim? Küçücük, küçücük şeyden geçeceğim şimdi ya. Allah'tan girebildik ha. Bari şunu alalım da. on beş T P alalım. Evet, yolcularımızı da bıraktık. Meşhur Ulusoy ne yapılan otobüsümüzü de otobüsümüzle birlikte geldik. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geliyoruz. Bir sonraki bölümde sizlerle gö- görüşmek üzere. Hoşça kalın.